Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra video çekimlerine başladım arkadaşlar. Bazı nedenlerden dolayı video çekemiyordum. Şöyle söyleyeyim, cenazemiz vardı. Artı Ramazan bayramı telaşesi falan girdi. O sebepten dolayı video çekemedim arkadaşlar. Özür dilerim. Tekrardan videolarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, tekrardan Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte bu güzel güllerimizi yapacağız arkadaşlar. Ben bu güllerimi lif için yaptım. Bu kadar yaptım. Neden? Çünkü takım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Takım için 11-12 tane gül yeterli olacaktır. Yuvarlak lifi, uzun lifi ve kese lifi yapacağım. Önceden güllerimi hazırladım arkadaşlar. Bu videomuzda ise gül çalışmasını yapacağız. Şöyle sim ipi kullandım kenarları için ve krem rengi lif ipi kullandım arkadaşlar. Şöyle renk numarasını hemen vereyim. Lot 05 050 021 klor K025 arkadaşlar. Bu renk lif ipi kullandım ve sim ipimde şöyle altın sarısı. Bu renk benim çok hoşuma gitti. Tuhafiyecilerden veya pazardan temin edebilirsiniz. Ben pazardan aldım arkadaşlar ve rengi çok hoşuma gitti. Eğer sizler de almak isterseniz şöyle kağıdını atmadım. 0.25 05, pardon, özür dilerim. 05 bu renkten sizler de alabilirsiniz. Rengi çok hoşuma gitti. Farklı renklerde sim ipleri var. İsterseniz o şekilde sim iplerinden de alabilirsiniz. Benim bu rengi çok hoşuma gitti. Altın sarısı. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz sim ipini alabilirsiniz ve şöyle tığlarım var. Evet. Lifini örmek için, yani gülümüzü örmek için 2 numara 1.75 tığ kullandım arkadaşlar. Bu da dantel tığımız. 21 numara sim ipi, yani kenarlarına gitmek için bu şişimizi kullandım. Ve bir adet makasım var, bir adet de iğnem var. Şöyle İğnemi de aldım. Dilerseniz hemen yapımına geçelim arkadaşlar. Hemen yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Hemen zincir ile başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 75 tane zincirimizi atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 75 tane ilmeğimi, zincirimi attım, pardon. Hemen tığın başına doladım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Tığın başına doladım ve 1, 2 kere de geçirdim arkadaşlar. 1, 2 zincirimi çektim. Tekrar 1 ve 2. Üçüncü zincirime batıyorum. Tekrar 1 ve 2 kere de geçirdim. 1, 2 zincirimi çektim. İkinci araya, pardon, üçüncü zincire batıyorum. 2 tane zincir atladım. Şöyle 1 ve 2 zincir çektim. Tekrar üçüncü zincire batıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde kutucuk yapıyorum. Bu şekilde 31 tane kutucuk yapıp döneceğim arkadaşlar. Sizler de yapın. Evet arkadaşlar, kutucuklarımı tamamladım. Gelin beraber sayalım. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29, 30, 31 arkadaşlar. 31 kutucuğu yaptım ve hemen 1, 2 zincir çektim. Yanındaki kutucuğa değil arkadaşlar, hemen buraya batalım. Buraya batmıyoruz, pardon. Tığın başına doladım. Yanındaki kutucuğa, buraya batmıyoruz. Onun yanındakine battım. Bir kere geçirdim. İpimi uzatarak tekrar tığın başına doladım. Aynı kutucuğa ikinci dolgumu yaptım. Tığımızı uzatıyoruz arkadaşlar. Tığın başına doladım. Üçüncü kutucuğumu yaptım ve tığın başına doladım. Tekrar 4, ve 5. 5 tane aynı yere uzatarak trabzan yaptım arkadaşlar. Ve bir zincir çekiyorum. Araya, onun yanındaki kutucuğa buraya batıyorum ve bir kere de geçirdim. Tekrar bir zincirimi çektim. Yanındaki kutucuğa bir, ikinci dolgumu yaptım. 3, 4 ve 5. 5 tane dolgu yaptım arkadaşlar. Bakın, bir zincir çektim, yanındaki kutucuğa batıyorum. Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde biraz uzatarak, çok uzatmayın, gevşek olmasın. Bu şekilde arkadaşlar yaptım. Bir zincirimi çektim. Yanındaki trabzana, şuraya boşluğa battım. Bir kere de geçirdim. Tekrar bir zincirimi çektim. Tığın başına doladım. Yanındaki kutucuğa uzattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın tamamladım. Sıra sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Araya kutucuğa battım ve bir zincir çektim. Bunu bıraktım arkadaşlar. Toplamda 15 tane gül yaptık. Şimdi sim ipimizi alıyorum. Dantel tığımızı aldım. Kenar zırhımızı gidelim arkadaşlar. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Buraya sabitleyelim. Hemen şu başladığımız noktadan birleştirdim. Bir zincir çektim. Tekrar buraya sabitliyorum arkadaşlar. Bakın sabitledim. Bu fazlalığımızı kesebilirsiniz. Ben kestim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? 1, 2, 3 zincir çektim. Arasına battım. Alt zincirden başladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde sabitledim. Tekrar 2, 3 zincirimi çekiyorum. Bakın şuraya battım.
Onu siz ayarlayın. Şimdi 2 3 trabzan yaptım. Araya batıyorum. Bakın burada her trabzanın arasına batacağız. 3 zincirimizi çekelim. 2 3 zincir çekiyorum. Diğer trabzanın arasına battım. Bakın 1 2 3 zincirimi çektim. Diğer trabzanın arasına batıyorum. 2 3 zincirimi çektim arkadaşlar. Diğer trabzanın arasına batıyorum. 1 2 3 zincirimi çektim. Buraya 5 tane uzatarak trabzan yapmıştık değil mi arkadaşlar? Her trabzanın arasına batıyorum. Bakın bir zincir çekip ara kutucuğa batmıştık. Oraya da araya battım ve tekrar bir zincir çekip diğer kutucuğa başlamıştık. 2 3 zincir çekip bu şekilde her trabzanın arasına batarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Yapılması çok zevkli, zevk alarak yaptım. Emin olun sizler de zevk alarak yapacaksınız. Evet, biraz uğraştırıyor takımımız ama sonuçta sonuç güzel oluyor. Ortaya güzel bir takım lif çıkıyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Severek yaptığım bir takım. Sizler ile de paylaşmak istedim arkadaşlar. Keyif veren bir model. Takipte kalın. Birlikte takımımızı bitireceğiz inşallah. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Burada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın trabzanlarımı gittim. 3 zincir çekip battım. Son olarak 2 3 zincirimi çektim. Araya 2 3 son şu araya batalım. İpimizi kopartıyoruz arkadaşlar. Bakın son buraya geldim. İpinizi kopartabilirsiniz. Sabitleyelim buraya. Evet arkadaşlar, bakın sabitledim. Belli bile olmadı. Bu ipimizi kopartmıyoruz. Şimdi toplamda 15 tane olacak şunlar arkadaşlar. Şimdi ister tığ ile şu şekilde toplayacağız. Bakın arkadaşlar. Bu ipleri kestim ben. Bunu dikmek için, size göstermek için uzun bırakmıştım. Şimdi bakın buradan tutuyorum. Buradan tuttum. Şu şekilde kıvırıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde toplayalım. Ben tığ ile topladım arkadaşlar. Tığ ile sizler ister iseniz hani iğne ile de dikebilirsiniz. Ben bakın bu şekilde topladım. Şimdi birleştireceğim. Tığımı aldım. 2 numara 1.75 tığımı aldım. Ben tığ ile birleştirdim arkadaşlar. Sizler iğneye ipliği takıp o şekilde dikebilirsiniz. Hemen şuradan her katından 1 2 3 1 2 3 4 ve 5 her katından geçirdim. Bakın bu şekilde bir kere de geçirdim arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim. Diğer aradan böyle her katından tığımı geçirdim ve ortaya geldiğimde ipimi aldım. Bir kere de geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde de birleştirebilirsiniz. Ben bu şekilde daha kolayıma geldi. Bu şekilde birleştirmeyi tercih ettim. Tercih sizin arkadaşlar. 3 zincir çekip şöyle aralardan her aradan geçirdim. Bu şekilde birleştirdim arkadaşlar. 2 3 başladığım noktaya gelesiye kadar 3 zincir çekip her katın arasından geçirip birleştirdim. Bakın buradan başlamıştık. Buradan battım. Tekrar 1 2 3 zincir çekelim. Bu başladığım noktaya bir daha battım arkadaşlar. Bir zincir çekip bu şekilde ister ipinizi uzun koparabilirsiniz. Burada yaptığım gibi. Bakın ben burada uzun kopardım dikmek için. İsterseniz hani bu şekilde kesebilirsiniz. Tercih sizin arkadaşlar.
Benim tığ ile birleştirmek daha kolayıma geldi. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Dikebilirsiniz arkadaşlar. Bu ipimizi de keselim. Bakın arkadaşlar, çok kolay ve çok güzel oldu. Bir takım için 11-12 tane gül yeterli olacaktır arkadaşlar. Yapılması çok kolay. Sizler de kolaylık ile yapabilirsiniz ve çok zevkli. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.